Sevgili gençler, Medipol Diş Hekimliği olarak e, farklılıklarımızı anlatacağım. Öncelikle öğretim üyelerimiz bir okulun kalitesini gösterir. Eğer öğretim üyeleri iyiyse okul iyidir. Okul iyiyse zaten öğretim üyeleri iyidir. Dolayısıyla hem Medipol adı hem diş hekimliği bu birlikteliği sağlamış oluyor. Açık arayla öğretim üyesi avantajımız en büyük üstünlüğümüz. Bu öğretim üyelerinin ve öğrencilerimizin kullandığı olanaklara görünce dijital dönüşüm bütün her alanda var. Diş hekimliğinde de hem klinik öncesi eğitimde hem klinik eğitimde dijital dönüşümü son noktasına kadar e, kullanıyoruz, oluşturmuş vaziyetteyiz. Bir başka konu bizim e, özellikle klinikte hasta bakma. Hasta bakma olanaklarımız çok geniş olduğu için, diş hekimliği de pratiğe dayalı da bir meslek olduğu için bu konuda değişik alanlarda kampüslerimizin olması değişik hasta gruplarını görmemizi, tedavi etmemizi sağlıyor. Bu da büyük avantajımız. Birçok avantajın içinde son olarak belirtmek istediğimde kariyer olanakları. Bizde hem doktora hem uzmanlık ya da D U S programı devam ediyor. Onun dışında dört kampüste çok sayıda diş hekimi istihdam ettiğimiz için öncelikle kendi mezunlarımıza olanak tanımaya gayret ediyoruz. Bu da avantajımız. Kısaca hepinizi on Ağustos'a kadar sürecek olan tanıtım günlerine bekliyoruz.